Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? İkili parkurdayız. Yani hem uçma hem de sağlamlık parkurundayız. Biliyorsunuz bunu daha önce bir kez yapmıştık. Çok sevilmiş ikili parkur. Yani iki parkuru tek videoda tek seferde geçmeyi çok sevmişsiniz ve bugün tekrardan hem uçma, uçmadan sonra direkt sağlamlığa geçeceğiz arkadaşlar. Bunun farklı versiyonlarını da getireceğim sizlere. Onu şimdiden söyleyeyim. Bugün hem uçma hem sağlamlık parkurunda 2024 model arabaları getirdim. Gerçekten çok güzeller. Yani tamamı son model, tamamı çok güçlü, çok pahalı arabalar bizlerle. 2024 model arabaları isterseniz bir bakalım. Burada Toyota'nın Tacoma modeli var. Toyota Tacoma bir pick-up araba gördüğünüz gibi. Yanında Hyundai'nin Azera modelini görüyorsunuz. Bu araba ülkemizde yok diye biliyorum. Burada Kia Telluride var. Telluride da yine bir büyük bir araç, büyük bir SUV, çok güçlü bir araba arkadaşlar. Burada Ford Mustang var gördüğünüz gibi demir adam kullanacak. Yanında Lamborghini Revuelto'yu biliyorsunuz zaten 2024 model arabalardan ve burada ise Toyota Land Cruiser bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tamamı 2024 model, tamamı çok hızlı ve çok güçlü ve tabii ki çok pahalı. Önce örümceği izleyelim. Bakalım ikili parkurda hem uçma hem sağlamlık parkurunda kazanan kim olacak? Siz de bu arada favori arabanızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı önemli, favori arabanızı yorumlara yazmanızı bekliyorum her zamanki gibi. Hadi bakalım şimdi bölümcü isterseniz izleyelim. Hız göstergemiz sağ altta açık gördüğünüz gibi. Hem arabaların hızını göreceksiniz. Kaç kilometreyle gidebiliyor, kaç kilometreyle uçtuğunu ve daha sonra da sağlamlığına bakacağız. Şu an için Kia bu ne böyle? Oo, 300'le giden bir SUV düşünebiliyor musunuz? İşte karşınızda 330'la gidiyor. 341 ile uçtu. Son zamanların en hızlı SUV'si diyebilirim, Jeep'i diyebilirim, aile arabası diyebilirim. İnanılmaz hızlı uçtu. Uçtuğu noktada bayağı iyi gözüküyor. Düştüğü yere bir bakacağız ama. Oo, abi çok iyi gitti ama ya. Ben bu arabadan bu kadar iyi gideceğini hiç düşünmüyordum. Abi kocaman bir araba bu kadar nasıl uçabiliyor? Ama arabanın hali ortada. Araba bayağı kötü hale geldi. Şimdi sağlamlığı geçtiğinde bu halden yani bayağı sıkıntı olabilir. Sağlamlığa girdiğinde alevli bir sağlamlık var biliyorsunuz burada. İçinden geçtiğinde araba patlayabilir. Ama göreceğiz. Bakalım örümceğin performansı nasıl olacak. Ama uçtuğu nokta cidden çok iyiydi arkadaşlar. Kia'nın uçtuğu nokta çok iyiydi. Şimdi artık sağlamlık başlayacak hazırsanız. Şimdi Of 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 of, lastikler yanıyor. Sağ arka lastik hariç hepsi yanıyor şu an için. Tabi birazdan hepsi patlayacak. Önemli olan burada motorun yanmaması çok önemli arkadaşlar. Bakın lastikler gitti. Sadece sağ arka lastik kaldı. Ama arabanın genel görüntüsü uçma parkurundan sonra bayağı kötü hale gelse de yine de uçtuğu nokta çok iyiydi. 3 lastik yandı. Güzel de bir sağlamlığı var diyebilirim. Kia'cılar iyi bir araba. Gerçekten iyi bir araba. Bakalım Batman neler yapacak. Karşınızda Toyota'nın Tacoma modeli var arkadaşlar. 2024 model yeni bir pick-up. Çok güçlü bir pick-up hem de. Ve tabii ki hızlı bir pick-up arkadaşlar. Yani yeni çıktığı için hızlı, güçlü, pahalı diyebilirim sizlere. Tabii ki 4x4. Bakalım Batman neler yapacak. İkili parkurlardan yakında böyle yine güzel bir iki parkuru birleştireceğim arkadaşlar. Yani ne olur bilmiyorum. Çatı artı merdiven olabilir. Yani aklımda ilk o var. Öyle bir şey yapabiliriz. Ya da daha farklı bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu seriyi sevdiniz. Bunun devamını kesinlikle devam ettireceğim derken 305 civarı bir hızla pick-up uçtu. Abi bugünkü arabalarda bir inanılmaz bir şey var. Yani bir araba nasıl 300'de gider ya? Pick-up'sa bir de bu. Yani normal araba tamam ama pick-up yani 300'de gidiyor. Ama düştüğü nokta bayağı geride kaldı. Kia'nın bayağı gerisinde kaldı pick-up Toyota. Yani şöyle gidelim bak, git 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 git. Burada lastik izleri gözüküyor bakın. Kia ta buraya kadar düştü. Yani Kia'nın uçuşu çok daha iyiydi Toyota Tacoma'dan ama yine de iyi bir uçuş diyebilirim sizlere. Şimdi sağlamlığa bakacağız. Önce uçma, sonra sağlamlık, ikili parkur devam ediyor 2024 model arabalarla arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak. Yavaş. Burada biraz yavaş. Şimdi su ne bunlar? Yangın bilmem bir şeysi diyorlar bunlara. İsmini bilmiyorum. Şu an için bakalım performans nasıl olacak. Of, yanıyor yanıyor yanıyor. 2 lastik yanıyor. 3 lastik şu an yanıyor. Sağ ön lastik hariç. Bütün lastikler yanıyor. Birazdan patlayacak, izleyin. Bekleyin. 1, 2, 3 gördüğünüz gibi. Sağ ön lastik hariç tüm lastikler patladı. Aynı Kia'da olduğu gibi arkadaşlar. Kia Telluride'da olduğu gibi Toyota Tacoma'da da 3 lastik patladı. 1 lastik sağlam. Motorlarında problem yok. Ve şimdi devam edelim o zaman Baldi ile. Karşınızda Hyundai'nin bir sedan arabası var. 2024 model. Ön tarafı çok farklı ya. <laughs> Çok garip duruyor ön tarafı. Hyundai Azera arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu araba ülkemizde yok diye biliyorum. Yani ben duymadım, bilmiyorum, hiç denk gelmedim yani. Ama bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Hyundai Azera ve Baldi kullanacak. Önce uçma, sonra sağlamlık diyoruz. İkili parkurda performansı göreceğiz arkadaşlar. Şu an için bu da hızlı ya. Abi baksana 290 300 ile gidiyor ya. İnanılmaz hızlı bugünkü 2024 model arabalar. 305 ile uçtu. Çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Ama şu ana kadar Kia Telluride'ı geçebilen henüz hiçbir araba yok uçma parkurunda.
Bak uçmada yok. Sağlamlıkta üçünün de aynı lastiği patladı zaten. O da sıkıntı yok. Ve gördüğünüz gibi. Abi yok bugün yani Kia Telluride sanırım uçma parkurunun en iyisi olacak gibi gözüküyor. Bakın tablolara kadar uçtu Kia. Ama şu an Toyota Tacoma ve Hyundai Azera'nın uçuşları Kia'dan daha kötüydü. Şimdi sağlamlığına bakacağız. Diğerlerinin üçer lastiği patlamıştı. Hatırlayın. 3 lastik patladı. Bakalım Hyundai Azera'nın kaç lastiği patlayacak? Ya da kapısı, bagajı, kaputu, motoru bir şeyleri patlayıp parçalanacak mı göreceğiz. Daha önce biz burada biliyorsunuz sağlamlık yaptığımız arabaların patladığı bile olmuştu. Çok fena güçlü arabaları patlatamıyor ama bayağı zayıf eski arabalar patlayabiliyor burada. Şu an için 3 lastik gibi gördüm. Bir bakalım patladığını göreceğiz. Şu an 1, 2 gitti, 3 gitti, tek lastik. Aynen. Yok tek mi? Aynen sağ ön lastik kaldı arkadaşlar. Aynı diğerlerinde olduğu gibi. Onların da 3 lastiği patladı. Hyundai Azera'nın da 3 lastiği patladı. Ya burada 3 lastik patlıyor kesin, anladık yani. <laughs> Ama şu an için sağlamlık konusunda hemen hemen aynı gittiklerini söyleyebilirim ama uçma konusunda Kia hepsinden çok daha iyiydi. Bakalım şimdi. Yani artık uçma parkurunda sıralamayı değiştirebilecek arabalardan bir tanesi Ford Mustang. Yani iyi uçması lazım tahminen. Bayağı iyi uçması lazım. Kia'yı falan bayağı iyi geçmesi lazım. Ama bakalım göreceğiz. Demir Adam'ın performansı nasıl olacak? Hep beraber izliyoruz. Ford Mustang ve Demir Adam. Hadi bakalım. İkili parkur devam ediyor arkadaşlar. Önce uçacağız. Sonra sağlamlığına bakacağız. Şu an için bayağı hızlı gidiyor. Hatta 299, 297 civarı bir hızla uçtu. Biraz yavaş uçtu. Abi Kia falan 340, 330 uçmuştu buradan. Mustang çok düşük uçtu. Yani onlara göre bayağı düşük uçtu. Pick-up'tan bile yavaş uçtu. Ki düştüğü noktada zaten bakıyoruz. Evet. Maalesef kötü. Yani en azından birinciyi geçemedi arkadaşlar. Yani Kia o kadar güzel uçtu ki bakın tam bu noktalara kadar. Ya o kadar iyi uçtu ki yani hiç kimse geçemiyor Kia'yı. Çok iyiydi. Mükemmeldi hatta. Ve Ford Mustang bile geçemediyse tek bir şansımız kaldı. Recep abinin arabası Lamborghini Revuelto var arkadaşlar. O geçti geçti, geçemedi. Daha zor, ben söyleyeyim size. Hadi bakalım. Şuradan bir geçsin. Dikkat et. Mustang izliyorsunuz. Şimdi sağlamlık geliyor hazırsanız. Bakalım neler olacak. Evet 2, 3, 4 lastik yanıyor. Bunun 4 lastik de patlayacak arkadaşlar birazdan. 4 lastik de yandı çünkü. Bakın birazdan 2, 3, 4. Oo, hepsi bir anda patladı.
<laughs> 4 lastik gitti. Diğerlerinin 3'er lastiği patlamıştı biliyorsunuz. Hyundai Azera'nın, Toyota Tacoma'nın ve Kia Telluride'ın 3'er lastik patladı ama Mustang'in 4 lastiği birden patladığı için onlara göre biraz daha dayanıksız, biraz daha az sağlam diyebilirim sizlere. Şimdi bir Recep abi izleyelim. Abi bu araba bugün var ya, çok iyi uçması lazım ya. Gerçekten çok güzel uçması lazım. Lamborghini Revuelto'nun, daha sonra Toyota Land Cruiser Prado'yu izleyeceğiz. Ama önce Revuelto. Bu arabanın uçuşu hepsinden iyi olacağını düşünüyorum. Çok hızlı gidiyor. Of, çok hızlı gidiyor. 300'ü rahat geçecek. Geçti bile. 310. 320 geçiyor. 330 uçar mıyız? 328 ile falan uçtu. Bayağı iyi uçtu hem de ama yine de sanki çok iyi gitmiyor be. Abi çok hızlı gidiyorlar ama uçarken bir şey oluyor. Araba çok yavaşlıyor havada. Bakın. Abi Kia'yı geçemeyecek bile. Vallahi geçemeyecek. Abi herkes bu noktaya düşüyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Herkes bu noktaya düşüyor. Yani Lamborghini bile Kia'yı geçemedi. Bakın abi ta buraya kadar uçmuştu Kia. Ama Lamborghini Revuelto bile Kia Telluride'i geçemedi. Kia'nın yeni arabası bayağı iyiymiş. Yani görüyorsunuz yani Lambo bile geçemiyor Kia'nın o Jeep'ini, SUV'sini. Gerçekten değişik bir araba. Bayağı güçlü. Bakalım Lamborghini Revuelto sağlamlık yerinde neler yapacak? Bu da çok önemli. Şimdi girdi sağlamlığına, bakıyoruz. 3 lastik. Evet, 3 lastik yandı. Diğerlerinde olduğu gibi tabi Mustang'de 4 lastik patlamıştı. Revuelto'nun henüz lastikler patlamasa da birazdan biri patladı, ikincisi patladı, üçüncüsü patladı. Evet, sağ ön lastik sağlam arkadaşlar. Ama Mustang'de biliyorsunuz 4 lastik birden patlamıştı. Şu an sağlamlık konusunda Mustang dışında diğerleri çok çok aynı diyebilirim. Mustang biraz daha kötü onlardan. Uçma konusunda tabii ki Kia'nın performansı hala en iyisi. Bakalım son performans kaptandan gelecek. Arabası Toyota'nın Land Cruiser Prado modeli arkadaşlar. Normal Land Cruiser'dan birazcık farklı. Prado bunlar. Değişik biraz daha. Bakalım performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Önce uçacak, sonra sağlamlık. Hadi bakalım. Bu araba da iyi gidecek gibi geliyor bana. İçimde öyle bir his var. Yani bu araba bayağı hızlı gidecek gibi geliyor derken hız göstergesini görüyorsunuz. 260, 270, 280, 290, 300 mü? Abi bugün SUV'ler nasıl hızlı ya? 313 kilometre hızla uçtu. İnanabiliyor musunuz? 313 ile giden bir SUV var bugün. Yani Kia da var. Bu da var. 300'de pick-up da gitti. Ya inanılmaz gidiyorlar. Düştüğü noktaya bakacağız. Tabii sürüklenecek bir de. Güzel. Basma gaza. Hızı görüyorsunuz. Gaza basılmıyor arkadaşlar.
Bakıyoruz. Vallahi geçti. Çok az bir farkla, bakın şu hemen arabanın bittiği noktanın arkasındaki çizginin oradaydı biliyorsunuz Kia. Ya şöyle söyleyeyim, 1-2 metre farkla geçti. Ama geçti mi geçti arkadaşlar. Çok az bir farkla Toyota Land Cruiser Prado Kia Telluride'ı geçmiş bulunuyor. Hiç beklemediğim bir araba geçti. Ya normalde ben Lamborghini geçer düşünüyordum. Mustang geçer diye düşünüyordum. Ama Toyota Land Cruiser Prado şu an en iyi uçuşa sahip araba oldu 2024 model arabalar arasında. Tabi bir de sağlamlık var. Şimdi burada patlarsa bu araba mesela, örnek veriyorum. Yani uçmasının hiçbir anlamı kalmıyor. Patlamış olacak araba zaten. Çok bir esprisi olmayacak iyi uçmasının. Bakalım göreceğiz. Şimdi sağlamlık başladı. Bakıyoruz. İki lastik. Oo abi bu araba cidden çok iyi çıktı ya. Bak sadece iki lastiği yandı. İki lastiği patlayacak tabii ki. Gitti. İki lastik, önler sağlam. Abi günün birincisi belli. Açık ara belli. Uçmada en iyisi Toyota Land Cruiser Prado'ydu gördüğünüz gibi. Çok az bir farkla Kia'yı geçti. Sağlamlıkta da yani bütün arabaların 3 lastiği, Mustang'in 4 lastiği, Land Cruiser Prado'nun 2 lastiği patladı. Sağlamlıkta da, uçmada da günün en iyisi Toyota Land Cruiser Prado oldu kaptanla. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Umarım favori arabanız Toyota Land Cruiser Prado'dur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.